Altın fiyatları geriledi. Çeyrek altın yedi bin liraya kadar düştü.
Altın fiyatları esasında bizim vatandaşımız çok daha güzel takip ediyor. Şu an düşüşte. Çeyrek altın bundan bir hafta önce yedi bin yüz liraya kadar çıkmıştı ama şu an yedi bin otuz liraya kadar indi. İnmeye de devam ediyor. Şimdi tabii ki altın fiyatları hem düşüyor hem çıkıyor. Peki tabii ki bunun yükselmesinin nedeni de ülkeler arasındaki savaşlardan dolayı altın emtiyası tabii ki fiyatı arttırıyor. En büyük yatırım altın olmuş oluyor. Çünkü savaşlarda biliyorsunuz yani hemen altını etkiliyor biliyor. Şu an altının onsu üç bin üç yüzlerde falan. Altın onsu şu an seyrini koruyor. Ama tabii ki dediğim gibi anlık değişkenlik de olabiliyor. Bazen düşebiliyor bu ons altını. Altın düştüğü zaman da yedi bin altında çeyrek altını görebiliyoruz. Düğün sezonumuz açıldı. Gayet iyi. Vatandaşlarımız da geliyor. Zaten düğün sezonunda olmazsa olmaz işte bir takı biliyorsunuz setlerden kaynaklanıyor. Kelepçe bilezik olsun, yüzük olsun. Düğün takısında neyi tamamlamana gerekiyorsa her bütçeye uygun da bize setlerimiz var. Hem gramajlar uygun olanlar var, ağır olanlar var. Tamamen biz vatandaş bütçesine göre hareket ediyoruz.